Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize bol kazançlar diliyorum. Videomuzun başında da gördüğünüz gibi Bitlo ile bir sponsorluk anlaşması yaptık. Bundan sonra videolarımızın en başında Bitlo'nun introsunu göreceksiniz dostlar. Şimdi benim kanalıma aslında dört beş aydır özellikle çok fazla sayıda işbirliği, sponsorluk anlaşması teklifi geldi. Ve bunları hani değerlendirdiğim zaman kanalımız için alakasız ve faydasız olacaklarını düşündüğüm için hiçbirisiyle herhangi bir sponsorluk anlaşmasına gitmemiştim dostlar. E, Bitlo biliyorsunuz ki bir kripto para platformu, yerli bir platform ve oldukça da güvenilir. Ee, özellikle Bitlo ile böyle bir sponsorluk anlaşması yapma sebeplerimden en başında, e, sebeplerimin en başında üretmiş oldukları kendilerine özel ürünler vardı. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Sizleri sıkmadan e, direkt videoya geçeceğim. E, ama bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela sepet tokenlar, tek bir tuşla e, Bitlo'ya özel sepet tokenlar var. Tek bir tuşla e, birden fazla, çok daha fazla kripto varlığa yatırım yapabilme imkanı sunuyor. Aslında borsadaki yatırım fonlarına biraz benzer bir durum. Bunun dışında yine gram altın ile alakalı token çıkartmışlar. Gram A diye geçiyor. Ee, yine pardon gram G diye geçiyor. Gold, gram gold. Ee, dostlar yine bir gram altına eşdeğer bir token. Burada hani gram altın biriktirebiliyorsunuz. Aslında bu e, gram altınların da fiziki karşılıkları var. Bitlo'nun yine güvenli banka kasalarında ve kasalarında saklanıyor. Aslında fiziki karşılıkları var. Yine gram silver, gram gümüş ürünleri var. E, gram gümüş yatırımları yapabiliyorsunuz. Hatta gram platinyum bile yatırımı yapma imkanı sunuyor. Bunlarla ilgili linkleri ben aşağıda açıklamalar kısmına videonun bırakacağım. İncelemenizde fayda görüyorum dostlar. Çünkü ilk iletişime geçtiğimizde demiştim ki kendilerine, bana beni izleyen kitleme ve sizlere de faydalı olacak bir çalışma olursa neden olmasın, birlikte çalışabiliriz demiştim. Özellikle gram altın, gram platinyum, gram e, gümüş ve e, sepet token ürünleri oldukça hoşuma gitti, faydalı gördüm. Ee, hani burada bu işlerden çok fazla anlamayan insanların bile fayda görebileceği bir şeyler oluşturmaya çalışmışlar. Yatırımcı dostu ürünler oluşturmaya çalışmışlar. Bu sebeple de sponsorluk anlaşması yapmak istedim. Hem kanalım için hem de e, bizleri izleyen sizler için hayırlı olmasını diliyorum. Arada bir yine hani Bitlo ile ilgili ayda bir iki kez bu konulardan bahsedeceğim. Ürünlerinden bahsedeceğim dostlar. Beni geçmişten beri izleyenler biliyor.
E, konut yatırımım da var, arsa yatırımım da var. Yine borsa ağırlıklı bir yatırımcıyım ama kripto varlıklarda ya da normal fiziki altında yatırımlarım da var. Çeşitli yatırım araçlarında yatırımlarım mevcut dostlar. Şimdi kriptolarla ilgili özellikle e, yanlış bir algı olduğu için zamanında insanların çok fazla canı yandı. E, şöyle dostlar, hani burada da hep bunlardan bahsediyoruz. Aslında kanalımızdaki amacımız bu. E, bilinçli yatırımcılar olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Özellikle sektöre, yatırım işlerine yeni merak salmış kişilerin. Orada da bilinçsizce bir kripto varlığa tamamen uçacak kaçacak diye yatırım yapan insanların çoğu patladı, ciddi zararlar gördüler. Ama şuna hiç kimse bakmadı. İşte bu blok zinciri ne işe yarar? İşte bunu yarın öbür gün kurumsallar, şirketler kullanır mı ya da insanların faydasına bir şey mi? E, bu açıdan hiç bakan olmadı. E, şaka coinler, shit coinlerle beraber işte bir furya oluştu. Şu an borsada mesela nasıl coşkulu bir hava var. Zamanında da kriptolarda vardı. Ben kanalımda hep bahsettim dostlar. E, döngüler her zaman e, değişir. Yani bugün uçan kaçan hisselerin yerine e, uçamayan, yükselemeyen, geride kalan hisseler geçer. Ya da e, borsalar e, coşkusundan biraz e, düşüş yaşarken kriptolar öne çıkabilir. Çünkü üzerlerinde ciddi baskı var. Fed'in faiz artış kararları, yine Avrupa'da çok fazla devletlerin e, kriptolarla ilgili e, oluşturmuş olduğu baskılar, açılan davalar, yine dolandırıcılar. Yani bunların hepsini gördük, yaşadık biliyorsunuz. Ben hani kripto paraları özellikle asla ve asla borsanın önüne koymam ama bir miktarda yatırımım orada mevcut ve geleceğin teknolojisi olduğuna inananlardanım dostlar. Uzun bir süredir de diplerde sürünüyor ama e, bu kripto paraların içerisinde, kripto varlıkların içerisinde doğruyu bulamam diyenler için de zaten Bitlo hani gerek sepet token ürünüyle, gerek gram altın, gram gümüş ve gram platinyum ürünleriyle e, oldukça güzel faydalı seçenekler sunmuş. Bir incelemenizde fayda olur. Linkleri aşağıya bırakacağım. Şimdi dostlar, borsada büyük fırsatlar. Aslında bugün kapak fotoğrafına e, bunu yazacağım. Büyük fırsatlardan kastım nedir? Borsa düşüyor hocam, üç dört gündür düşüyor. Neyin fırsatı bu? Hani bizim portföyümüz zarara giriyor. İşte endeks yüzde iki düşerken benim e, portföyüm yüzde on erimiş. İşte bugün de yüzde yedi erimiş, dün yüzde on erimiş gibi yorumlar görebiliriz. Dostlar burada hani uzun bir süredir, bir iki aydır özellikle hani düzeltmelerin sağlıklı olacağından, faydalı olacağından bahsediyorum. Hiç kimse borsa düşsün istemiyor aslında ama borsalardaki düşüşler, geri çekilmeler, hani düzeltmeler yeni yatırımcılara alım fırsatı sunar ve borsanın da sağlıklı yükselmesi için iyidir. Benim burada fırsattan kastettiğim nedir? Mesela iki yüz yetmiş liralardan iki yüz otuz iki yüz yirmi dokuz liralara kadar sarkan bir Türk Hava Yolları hissesinde Kademeli alımlardan hep bahsediyoruz biliyorsunuz dostlar. Hani buradan döner yukarı gider diye yatırım yapmak istiyorsunuz ama e, yatırım yaptığınız daha aşağıya da inebilir. O yüzden dolayı bir kademe alım yapıp e, daha sonra düşerse aşağılardan da alabilme şansınız olmalı. Yani nakit candır, her zaman önemlidir. Biliyorsunuz portföyümüzde biz de e, belli bir şeyden sonra açgözlük yapmadan e, kazançlarımı realize edip bir kısımlarını nakite geçirmiştim. Doğru yatırım stratejisi budur. Yani borsa uçup gitse de, yanlış anlamayın dostlar, bugün endeks on beş bin olsa da ben pişmanlık yaşamazdım. Çünkü elimde oldukça fazla e, hisselerimde e, mevcut. Nakitimde olası düşüşler böyle durumlar için gerekliydi. E, mesela Türk Hava Yolları'nda dediğim gibi iki yüz yirmi dokuz iki yüz otuz seviyelerinden kademeli alım yapılabilir. Ben hani iki yüzlü seviyelere düşebileceğini zannetmiyorum, öngörmüyorum ama oldu iki yüzlere düştü, iki yüz onlara düştü. Oradan da bir kademe daha, daha güçlü bir kademe alım yapılabilir diye düşünüyorum. Şahsım adına bu şekilde düşünüyorum. Açıkçası iki yüz liraların büyük fırsatlar olduğunu bu hisseyle ilgili düşünüyorum. Yine keza Tüpraş'la ilgili yarın öbür gün şöyle düşünün. Hani az önce Türk Hava Yolları'ndan da bahsettim. Hani dört yüz liralara belki beş yüz liralara dayanacak bir Türk Hava Yolları için işte bu geri çekilmeler büyük fırsattır. Yarın öbür günden kastımız da bugün, yarın, üç gün sonra değil dostlar. Bir yıllık bir süre içerisinde bu seviyelere gelebileceğini öngörüyorum. Çeşitli hesaplamalarla bu sonuçlara varıyorum. Yine Tüpraş'ta da keza yüz yirmilere düşse, yüz on beşlere düşse benim için büyük fırsattır. Hani kademeli olarak alım pozisyonuna geçerim. E, düşüşleri fırsat olarak değerlendiririm. Bunun gibi e, BIST otuzda ağırlığı olan hisseler, mesela uzun zamandır bu kanalda hep pahalı olduğundan bahsettiğimiz Sasa hissesi artık böyle hani diplerini sıyırıyor gibi. Hani kırk beş liralara düşmüş bir Sasa ya da kırk altı kırk yedi liralara geri çekilmiş bir Sasa artık yavaş yavaş bu seviyelerden alım fırsatı verecektir. Hani bu tip hisseler özellikle e, geri çekilmelerde endeksi de aşağıya doğru çekiyor ama çok hızlı bir şekilde de toparlanıyor. Özellikle BIST otuz hisselerinin içerisinde çok güçlü hisselerden bahsettik dostlar. Yine yükselememiş hisseler, hani bu e, yükselişe eşlik edememiş, hala sürünen, hatta bu geri çekilmelerden de en başı çeken, en hızlı şekilde geri çekilen hisselerde e, döngü geldiği zaman yükseliş sağlam bir şekilde gelecektir. Yani ilk borsa e, düşüşlerden yükselmeye başladığında bu hisselerin çok hızlı bir şekilde yükseleceğini göreceğiz. Mesela Aksen gibi ya da burada kanalımızda otuz sekiz lira civarlarındayken, otuz sekiz otuz dokuz bandındayken Ereğli'yi ya çok anlattık da otuz sekiz lira bandındayken yükselişten hemen önce Ereğli'den bahsetmiştik ki ciddi kar e, zarar açıklayacağını bilerek bu videoyu yapmıştım. Eleştiriler de gelmişti. Ama şu açıdan yapmıştım o Ereğli videosunu, hani e, topluyorum, fırsat verdiğini düşünüyorum ve en kötüsünü geride bırakmıştı. Bu sebeple e, otuz sekizden kırk sekizlere gitti. Şimdi işte bu geri çekilmelerde o da bocalıyor, gerilere çekiliyor ama Ereğli için yani dediğim gibi çok kötü süreçler geçirmiş bir şirket hisse ama borsanın en değerli şirketlerinden bir tanesi. Geleceği parlaktır dostlar bir yıllık süre içerisinde. Ben burada hani üç beş tane sayabiliyorum ama çok fazla e, borsamızda hani yeni halka arzlar ya da çok primlenmiş hisseleri dışında bıraktığımızda biraz da geçtiğimiz günlerde yine BIST otuzun dışında bahsettiğimiz hisseler vardı. Bu hisseler uygun demiştik. Özak e, anlattığımızdan beri ufak ufak geri çekiliyor. P Cilt hissesi yine e, geri çekiliyor. Papil'i anlattık, geri çekiliyor, düşüşler yaşıyor. Ama bu tip hisselerde de özellikle BIST otuz dışında hani yan tahtalarda ya da e, BIST otuzun BIST ellinin dışında olan hisselerde de eğer ki temel verileri uygun hisseleri almışsanız, mesela enerji hisselerinden Naten almışsanız örnek ya da Aksen almışsanız e, temel olarak ucuz olduğu için bu hisseler çok fazla geri çekilmelerde can yakmaz ama yükselişlerde de en başı çekecektir dostlar. E, yine Pegasus, e, Ford Oto bunlar gibi hani güçlü hisseler e, mutlaka e, fırsat verdikçe kademeli olarak alınmalıdır diye düşünüyorum şahsım adına. Burada tabii bu bahsettiğim hisselerde öneride bulunmuyorum. Şimdi düşüş sürecinde konuşmak zordur yayın yapan birisi için. Çünkü düşüşlerde siz hani bir şeylerden bahsettiğinizde düşüş yaşandığı zaman bakın anlattığınız düştü ya da ben aldım siz söylediğiniz gibi yorumlar geliyor. Çok fazla eleştiriliyoruz belki ama burada sonuçta yatırımcıyı bilgilendirme maksadında olduğum için hani bunlardan bahsediyorum. Fırsatları ben şahsım adına değerlendirmeyi düşünüyorum ve değerlendiriyorum da zaten. Burada da yine kitleme, hani özellikle endekste hisse bazlı seçimlerimize e, BIST otuz hisselerinin işte e, borsayı taşıyan hisselerin elimizde olması gerektiğine e, vurgulamak istedim aslında, gerektiğini vurgulamak istedim. Ama bunların dışında da yine küçük sermayeli, e, istikrarlı büyüyen ama temel olarak da uçup gitmemiş özellikle hisselerde yine e, düşüşler olsa bile toparlanmalarda çok güzel kazançlar elde ettirecektir dostlar. Sizleri seviyorum. E, düşüşlerde lütfen panikle alım satım Hani böyle şeylere girişmeyin, hani zarar görmeyin diye bunları anlatıyorum. Tabii ki de karar sizlerindir ama panik yok. Bunlar çok normal. E, bana kalırsa borsa yedi bin dört yüzlere hatta yedi binlere geri çekilse çok daha sağlıklı bir sonraki yükselişte kazançlar elde ederiz. E, fırsatları da değerlendiririz. Lot sayılarımızı arttırırız. Yine fırsatlarda kademeli olarak da bu güçlü hisselere sahip oluruz dostlar. Sizleri seviyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak eğer ki istiyorsanız bildirimleri açıp abone olursanız mutlu olurum. Yine yorum ve beğenileriniz oldukça önemli. YouTube algoritması bizleri yukarılara taşır. Çok daha fazla insana önerirse çok fazla kişiye sayenizde sesimizi duyurabiliriz. Şimdiden destekleriniz için sağ olun. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın dostlar.